İstanbul'a gittiğim zaman en çok sevdiğim yönlerinden biri, yani İstanbul'a gittiğimde İstanbul'u sevdiğim yönlerinden biri, karşıdan karşıya geçmek. Yani en büyük keyfi o veriyor bana. Kendimi dinlenmiş hissediyorum. Ve bir gün Kadıköy iskelesinden Eminönü iskelesine doğru gideceğim. Geminin arka tarafında duruyorum. Ve gittikçe oradan uzaklaşıyormuş hissine kapılıyorum doğal olarak. <laughs> Yani çünkü neden? Gemi ileriye doğru gittiği için oradan bakınca bir ayrılık duygusu oluşuyor. Sonra biraz daha farklı düşünmeye başladım ve dedim ki şimdi geminin arka tarafında değil de ön tarafında otursaydım ne olurdu? O zaman daha farklı bir duygu olacaktı gemide. Yeni bir yere yaklaşıyorum gibi, <laughs> yani yeni bir yere varacağım gibi. Aslında o beni çok etkiledi. Yani zaman zaman söylüyorum, edebiyatla ilgileniyorum, kısa öyküler yazmayı seviyorum. Şimdi biraz öyle düşünmeye başladım. Acaba bu konuyu nasıl işlerim diye. Hala yazmadım da ama bir vaazda kullanayım dedim bu <laughs> örneği. Ve bugün de bizim kilisemizin yani tahliyesi olacak. 20 yıldır burasını kullanıyoruz. Tam 20 yıl bitti. Ve bu kiliseye baktığım zaman biz buradan ayrılıyoruz. Yani geminin arka tarafındayız gibi düşündüm kendimizi. Ama bu bana pek hoş bir duygu vermiyor. Aslında orada da yani <laughs> daha normalde yani gerçek şartlarda da Kadıköy iskelesinden ayrıldığımda da böyle pek hoş bir duygu vermiyordu. Ama ne yapıyorum? Geminin ön tarafına geçip ileriye doğru bakıyorum. Yani bu gemi ileriye doğru gidiyor. O zaman varacağımız yere, varacağımız rıhtıma bakıyorum. Ve bu örneği düşünürken kısaca 20 yılı da tabii ki özetlemek istedim. Yani burası aslında 20 yıldan önce burası metruk bir durumdaydı. Şu çatı falan burada yoktu. Tamamen açıktı. Bazı fotoğrafları vardı ama bulamadım. Yıkık metruk bir durumda ve gayrimeşru dediğimiz kullanımı da vardı. Yani tinerci çocuklar, uyuşturucu kullananlar var. Hatta şuralarda bir boya şeyi olması lazım üstte. Oradan içeriye girmeye çalıştıkları için önceden bu parmaklıklar yoktu. Boya devrilmiş ve oradan da akmış falan. Yani ilk kullandığımız zamanlarda böyle bir yerdi. Tadilatı yapıldı ve kendi amacına uygun olarak kullanılmaya başlandı. Ve bu 20 yıl içerisinde de şunları zaman zaman söyleyebilirim. Yani bir dokun bin ah işit deriz ya. <laughs> Yani gerçekten de buranın kullanılma süreci bir dokunduğunuz zaman bin ah işitebilirsiniz. Başka bir şekilde yine zaman zaman ifade ettiğim gibi mozaiğin dökülen taşları olmak istemiyoruz diyoruz ki bu ilk karşılaştığımız tahliye sorunu değil. Yani daha önce de yaşadık ama her zaman bir çözüm oldu.
Ve başka bir örnekte Aziz Nesin'in güzel bir romanı var. Yaşar, ne yaşar, ne yaşamaz. Ben bunu orta 3. sınıfta okudum. Belki lise 1'de ama öyle tahmin ediyorum orta 3. sınıfta okumuş olmalıyım. Ve yıllar sonra her karşılaştığımız yeni bir durumda, çözümsüzlük durumunda Hristiyanlar olarak bunu söylüyorum. Diyorum bu ülkenin biz ne yaşar ne yaşamazlarıyız. Neye göre yaşadığımız, <laughs> neye göre yaşamadığımız belli değil. Yani size tavsiye ediyorum. O roman hala daha bulunuyor. <laughs> Yani okuduğunuzda kimliği olmayan bir kişinin mahkemede yargılanmasını anlatıyor. Ve o da diyor <laughs> neye göre yaşıyorum, neye göre yaşamıyorum. Yani gerçekten bu kilisenin 20 yıllık tarihi böyledir. Ben de neye göre yaşadığımızı, <laughs> neye göre yaşamadığımızı bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey varsa inandığımız Rabbe, Rabbimiz İsa Mesih'e güveniyoruz. Ve bizi daha iyi bir yere götüreceğini de biliyoruz. Ve bu imanla vaaz için bir dua etmek istiyorum. Rabbimiz İsa, ben sana bir kez daha bugün için teşekkür ediyorum. Adın görkemlidir, adın yüceltilsin, egemenliğin gelsin diye dua ediyorum. Evet, bugün biz senin sözüne bakmak istiyoruz ve bu diri sözden beslenmek istiyoruz. Hayatımız değişsin diye dua ediyoruz. Evet, senin sözün gerçektir ve kutsal ruh aracılığıyla bizlerin iç varlığında, düşüncelerinde, yüreklerinde hayat bulur ve bizleri değiştirir. Evet, bu imanla dua ediyorum. Amin diyorum. Amin. Evet, ilk paylaşmak istediğim bölüm İsa dua ediyor. İncil'de Yuhanna bölümünde 17. bölüm. Ben özetleyeceğim. Yani bütün hepsini okumak istemiyorum. Çünkü başka ayetlere de bakacağım aynı zamanda. Şöyle başlıyor ayetler. İsa bunları söyledikten sonra gözlerini gökyüzüne kaldırıp şöyle dedi. Baba, saat geldi. Oğlunu yücelt ki oğul da seni yüceltsin. Çünkü sen ona bütün insanlık üzerinde yetki verdin. Bütün insanlık üzerinde yetki verdin. Öyle ki ona verdiklerinin hepsine sonsuz yaşam versin. Ve devam eden ayet bunu açıklıyor. Sonsuz yaşam, yani ahiret, tek gerçek Tanrı olan seni ve gönderdiğin İsa Mesih'i tanımalarıdır. Ve sonra ayetler devam ediyor burada. Ve buradan ileriye doğru geçeceğim. Ama okuduğum ayet, yani sonsuz yaşam, tek gerçek Tanrı olan seni ve gönderdiğin İsa Mesih'i tanımalarıdır ayeti, insanlara İsa Mesih'te sunulan kurtuluştan söz ediyor. Bugün dua zamanında söyledim. Yani Hristiyan ilahiyatının özü, Adem ve Havva'dan başlayarak bütün insanlar günahlıdır. Çünkü günah işlediler ve günahın yargısı ölümdür ve ölümlüdür. Yani bazı kişiler diyor işte insan günahsız doğar falan ama yani kutsal kitap gerçeklerine göre insan ölümsüz yaratıldı Öldüğüne göre günahlı olması lazım. Çünkü günahın yargısı ölümdü. Ve diyorum ölmemiş bir insan var mı şimdiye kadar? Hepsi ölüyor. Bebek olsun, bir günlük bebek, 10 <laughs> aylık çocuk, işte ileri yaşlarda fark etmiyor. Öldüğüne göre günahın yargısı bütün insanların üzerinde vardır. İşte İsa Mesih bu nedenle yeryüzüne geldi ve günahımızın yargısına karşılık öldü. Üçüncü gün dirildi, göğe yükseldi, tekrar gelecek. Yani bir Hristiyanın iman açıklaması budur. Bu nedenle sonsuz yaşam, tek gerçek Tanrı olan seni ve gönderdiğin İsa Mesih'i tanımalarıdır diyor. Sonra ayetler devam ediyor ve şöyle diyor. İşte şimdi sana geliyorum, yani çarmıha doğru ifade ediyor. Sevincim onlarda tamamlanması için bunları ben dünyadayken söylüyorum. Ne yapacak? Göğe yükselecek dirildikten sonra. Ben onlara senin sözünü ilettim. Dünya ise onlardan nefret etti. Çünkü ben dünyadan olmadığım gibi onlar da bu dünyadan değiller. Ben bu dünyadan olmadığım gibi onlar da dünyadan değiller. Onları gerçekle kıl, senin sözün gerçektir. Sen beni, yani İsa Mesih Tanrı'ya söylüyor. Sen beni dünyaya gönderdiğin gibi, babaya söylüyor, göksel babamıza. Sen beni dünyaya gönderdiğin gibi ben de onları dünyaya gönderdim. Ne yaptı? Öğrencilerini dünyaya gönderiyor. Onları gerçekle kutsal kılınsınlar diye onların uğruna, kendimi onların uğruna adıyorum. Bunlar orada İsa Mesih'in öğrencileri. Devam eden ayetlerde şunu diyor. Kendisine iman edecek olanlar, yani bizler, havarilerden sonraki dönem için, havarilerle birlikte başlayan dönem için diyor. Yalnız onlar için değil, onların sözüyle bana iman edenler için de istekte bulunuyorum. Hepsi bir olsunlar. Baba, senin bende olduğun ve benim sende olduğum gibi onlar da bizde olsunlar. Dünyaya da beni senin gönderdiğine iman et. Dünya da beni senin gönderdiğine iman etsin. Bana verdiğin yüceliği onlara verdim. Öyle ki bizim bir olduğumuz gibi bir olsunlar. Bu çok önemli. Bizim bir olduğumuz gibi bir olsunlar. Bu kilisenin duvarlarında yazan yazılar var. Buralardaki armaları görüyorsunuz. Latince ve altta Grekçe yazıyor. Sint unum Latince olanı. Bu bir olsunlar demek orada. Yani bunu yapan cemaatin armasıdır aslında. Ve ortasında 2 ART oluyor. O da Tanrımız ya da babamız, egemenliğin gelsin oluyor. Burada Hristiyanların birliğini vurgulamış oldular. Ve bu yazıya baktıkça, yani 20 yıl boyunca bu yazıya baktıkça, duvardaki bu yazıya baktıkça Bu beni çok etkilemiştir. Yani bu kilise 1880'li yıllarda yapıldı ama son 20 yıldır daha aktif olarak kullanılıyor. Katolik cemaati de kullanıyor. Aynı zamanda yaklaşık 15 yıldır Ortodokslar da kullanıyor. Yani dünyada Katoliklerin, Ortodoksların ve Protestanların kullandığı bildiğimiz kadarıyla tek kilisedir. Başka bir kilise yok. Bu bana bazen gurur verdi. Ama bazen de düşünüyordum. Diyordum ki ya böyle düşünüyorum ama bir gün bunu da kalkar <laughs> diye. Abi çünkü bir şey çok söylerseniz üstüne üstüne gelir ya. Çünkü bir alternatif düşünce çıkar diye de bir sezgim vardı yıllar öncesinden edindiğim deneyimler olarak. Ama bu önemli değil. Ama sonuçta yani bunu olanakları sağlayan öncelikle Rabbimiz İsa Mesih'tir. Ve bunun yanında yani vakfımız üç cemaati bir araya getirmiştir. Yani bu çok önemli bir başarıdır. Yani şu an diyorlar işte Hristiyanlar arasındaki mezhep farklılıkları neden tarihte çatıyorlar. Ama burada bir çatışma olmadı. Burada üç mezhep bu binayı kendi ibadetleri için kullandılar. Ve bu nedenle diyorum aslında bu büyük bir başarıdır. Evet, bir olsunlar sözünü şimdi kilise için ve cemaat için söylemek istiyorum. Bizim birliğimiz önemli. Biraz sonra Rabbin sofrasını yapacağız. Dıştan gelen baskı Hristiyanları güçlendirir. Bütün tarih boyunca bu böyle olmuştur. Ama içten gelen problemlerse tam tersine kilisede bölünmeye neden olmuş ve bunun sonucunda da kilise zayıflamıştır. O zaman demek ki bu bir olsunlar sözünü, az önce ayette okuduğum o bir olsunlar sözünü biz kendi iman hayatımıza almalıyız. Ve İsa devam ediyor. Ben onlarda, sen de bende olmak üzere tam bir birlik içinde bulunsunlar ki dünya beni senin gönderdiğine, beni sevdiğin gibi onları da sevdiğini anlasın. Gerçekten de yani kilise tarihinde Hristiyanların birliği hep problem olmuştur. Yani <laughs> elçiler zamanında başlıyor. Yani daha bu İsa Mesih göğe yükseldikten sonra bir sürü sahte öğretiler çıkıyor ya da kutsal kitapta görmediğimiz birçok uygulama kiliseye giriyor. Ama burada verilen öğreti, kutsal kitapta verilen öğreti, tek Mesih var, tek gerçek var ve buna iman eden kurtulur. Hurafe yok. Bu kadar açık bir bildirisi var. Bizim cemaatimiz özellikle kitap ehli Hristiyan olarak bunun üzerinde duruyor. Mesih'ten başka bir temel atılamaz. Bunu ben söylemiyorum. Kutsal kitapta yazıyor, İncil metinlerinde yazıyor. Mesih'ten başka temel atan yanlış yapıyor. Biz Mesih'e bakıyoruz. Kutsal kitap tek kurtarıcı var diyor, o da Mesih'tir. Eğer günahlarımıza karşılık öldüğüne ve dirildiğine iman ediyorsak biz kurtuluyoruz ve sonsuz yaşama sahip oluyoruz. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. Kutsal ruh bu kurtuluşta etkin oluyor ve biz şimdi ölsek bile göksel bedenlerimiz Mesih'inkine benzeyecek. Ve az önce okuduğum ayette orada yücelikten söz ediyor. Ve diyor ki onlara kendi yüceliğini verdim dediği zaman İsa Mesih bana verdiğin yüceliği onlara verdim dediği zaman o nasıl o çarmıhta ölüp üçüncü gün dirildikten sonra göğe yükseldi ve göksel bedenlere sahiptir, ölümsüz bedenlere sahiptir. Aynı yüceliği bize veriyor. O zaman bir Hristiyan öldüğü zaman aslında bir son değil, bir yeni başlangıç. Yani biraz bu gemi örneğine eğer tekrar dönersem Yahya Beyatlı'nın şiiri var. Bu limandan ayrılmakla ilgili olarak söylüyor. Dün akşam biraz baktım ama çok kullanmak istemedim çünkü nereye gideceğini pek bilmiyor. <laughs> Ama burada biz hayattan da ayrılsak, şiirin ana teması odur. Yani ayrılsak gideceğimiz yeri biliyoruz. Varacağımız yeri biliyoruz. Bu İsa Mesih'in olduğu yerdir ve çürümez bedenlere sahip olacağımız yerdir. Yani demir almak vakti gelmişse limandan diye başlayıp devam eden bir şiirdi. Ve Efesliler 1. bölüm 21-23. Ayetlere geçiyorum buradan. Özellikle kilise için çok önemli. Yani bu ayetler, öyle inanıyorum. Tanrı onu bütün yönetimlerin, hükümranlıkların, güç ve egemenliklerin yalnız bu çağda değil, yani bundan 2000 yıl önce değil, gelecek çağda da, yani İsa Mesih tekrar gelene kadar anılacak bütün adların çok üstüne çıkardı. Her şeyi ayakları altına sererek ona bağımlı kıldı. Onu her şeyin üzerinde baş olmak üzere kiliseye verdi. Kilise onun bedenidir. Her yönden her şeyi dolduranın doluluğudur. Kilise onun, yani İsa Mesih'in bedenidir. Kilise taş duvarlar değildir. Kilise nasıl diyeyim, belli bir mekan olsa da değildir. Kilise biziz. Canlı olan biziz. Başka bir yerde bunu anlatıyor. Yine Pavlus'un mektuplarında okuyoruz. Kimimiz göz, kimimiz el diyor. Bu şekilde anlatıyor. Nasıl bir beden farklıysa her İsa Mesih'i kabul eden kişi de farklılıklara rağmen kopmaz, ayrılmaz ve hep bir arada olan ruhsal bir bütünlük oluşturur. Kilise onun bedenidir. Evet, kimimiz göz, kimimiz kulak, kimimiz parmak, kimimiz ayak olabilir.
Ama hepimiz bir arada iman aracılığıyla onun bedenine aitiz. Biz taş duvar değiliz. Canlı bir yapıyız ve kilise, yani gerçek kilise İsa Mesih'in gelişine kadar canlı kalacak. Ve bunu kimse yok edemeyecek. Yine dua zamanında biraz söylemiştim. Burası için baktığımda, yani bizim cemaatimize baktığımda, yani ilk ibadetimizi biz burada 5-8 kişi, 7 kişi gibi yaptık. Ama bugün kilise, evet, 20 yıl öncesinden çok daha farklıdır. Yani kimse ne olursa olsun, bina olsun ya da olmasın, bu kiliseyi yok edemez. Çünkü bunun güvencesi İsa Mesih'in kendisidir. Bunun güvencesi Kutsal Kitabın kendisidir. Ve biz de kendimizi Kutsal Kitaba bağlı kitap ehli Hristiyanlar olarak tanımlıyoruz. Ve İsa Mesih bizi dünyaya gönderdiği için de bu İncil'i tebliğ ediyoruz. Vahiy bölümünde var. Bu slaytlarda yer almıyor ama kısaca ondan da söz etmek istiyorum. Yani Vahiy kitabı simgesel bir dille yazıldığı için anlaşılmak çok zor. İncil'in en son bölümü. Ve oradaki ayetler daha çok zulüm dönemleriyle ilgili oluyor. Çünkü Hristiyanlar tarihte değişik zulümlerle karşılaştılar ki zaten elçilerin kendisi de bu zulümlerle karşılaştılar. İşte Petrus idam edildi. Geleneğe göre çarmıha ters gerilerek iman edildi. Pavlus yine idam edildi Roma döneminde. Neron dönemindeki mektuplara baktığımız zaman, yazılan mektuplara baktığımızda baskının gelmekte olduğunu görüyorlardı ki Roma'yı Neron'un yaktığı Hristiyanların yaktığı gibi bir söylenti dolaşsa da Neron'un kendisi yaktığı yönünde de başka bir iddia var. Ve ilerleyen zaman içerisinde yeni Roma imparatorları Hristiyanları kendilerine tapmaları için ferman çıkarttılar ve tapmadıkları için de onları öldürdüler. Zaman zaman kullandığım örnekte olduğu gibi keçi postu giydirip aç köpeklerin önüne attılar. Ama kilise ne oldu? Yine devam etti. Devam edecek çünkü kilise sadece bu dünyaya ait olan bir kilise değil. Bir göksel kilise var ve kimse bunu yok edemiyor. Ve İsa Mesih tekrar gelene kadar da bunu yok edemeyecek. Oradaki ayette şunu diyor, 14. ayette, Vahiy 17. bölüm. Kuzuya karşı savaşacaklar ama kuzu onları yiyecek. Kuzu İsa Mesih'tir. Burada simgesel olarak kullanıyor. Çünkü kuzu Rablerin Rabbi, kralların kralıdır. Onunla birlikte olanlar, yani bizler çağrılmış, seçilmiş ve ona sadık kalmış olanlardır. Evet, yani zafer İsa Mesih'indir ve tekrar gelecek ve tekrar geldiği zaman bütün insanlık tarihi boyunca her iyiliği ve kötülüğü adil olarak yargılayacak. Ama biz onun yanında göksel bedenlerimize sahip olarak sonsuza kadar duracağız. 1. Petrus 4. bölüm 12-16. Ayetlerde de Mesih uğruna acı çekmekten söz ediyor. Ve slaytta da okuyabilirsiniz. Yani diyor sevgili kardeşlerim, sınanmanız için size giydirilen ateşten gömleği size garip bir şey oluyormuş gibi yadırgamayın. Tersine Mesih'in acılarına ortak olduğunuz oranda sevinin ki Mesih'in görkemi gördüğünüzde de sevinçle coşasınız. Mesih'in adından ötürü hakarete uğrarsanız ne mutlu size. Çünkü Tanrı'nın yüce ruhu üzerinizde bulunuyor. Hiçbiriniz katil, hırsız, kötülük yapan ya da başkalarının işine karışan biri olarak acı çekmesin. Ama Mesih inanlısı olduğu için acı çeken bundan utanç duymasın. Taşıdığı bu adla Tanrı'yı yüceltsin diyor. Yani göksel babamızı yüceltsin diyor. Demek ki Hristiyan olmak o kadar kolay bir şey değil. Ateşten bir gömlek giymek gibi diyor. Yani bu dünyadaki yaşamımız için bunu söz ediyor ki az önceki örnekte de söylediğim gibi yani birçok Hristiyan sadece ve sadece Hristiyan olduğu için ve Roma imparatorlarının fermanlarına uymayıp İsa Mesih'i Rab ve kurtarıcı kabul ettiğinden dolayı öldürüldü. Yani bu şekilde bir hayatları vardı. O zaman biz ne yapmalıyız? Demek ki katil, hırsız, kötülük yapan ya da başkalarının işine karışan biri olarak acı çekmeyelim de sadece inandığımız Rab'be karşılık bir acı gelmişse bunu kabul edelim. Yani Kutsal Kitabın öğretisi budur. Vaazımın başında dediğim gibi yani rıhtımdan ayrılırken yeni bir rıhtıma doğru yol alıyoruz. Yani bu kaptanın, bu geminin kaptanı İsa Mesih'tir. Ve biz bu geminin içindeyiz. Yani cemaat olarak, sadece Bursa Kilisesi için söylüyorum. Biz cemaat olarak bu geminin içindeyiz ve bütün cemaatin gözü kaptanda olması lazım. Herkesin birbirinden farklı sorumlulukları var. Yani ben bu kilisenin önderiyim, pastörüyüm ya da din adamıyım. Ya başka kardeşlerin farklı görevleri var. Ama az önce o beden dediğimiz örnekte olduğu gibi her birimizin ayrı ayrı sorumlulukları olmasına rağmen ne yapıyoruz? Bir bütünlük oluşturuyoruz. Gemide de öyledir. Gemicilerde de baktığımızda kaptan, onunla birlikte birçok farklı görevliler vardır. Ve hepsi kendi aldığı sorumlulukları yerine getirdiğinde ne olur? Gider. Ama yetkili olan kaptan İsa Mesih'tir. Ve biz de ona bakıyoruz ve bundan sonra bakmaya devam edeceğiz. Evet, benim bugünkü teşvik sözlerim bunlardan oluşuyor. Dua etmeden önce az sonra Rabbin sofrasını yapacağız. Yani bu Rabbin sofrası da nedir? Hristiyanların Mesih'in sağladığı kurtuluşu hatırlamaları için önemli bir uygulamadır. Hristiyanların birliğini, Mesih'teki birliğini vurgular. Yine Rabbin sofrasına baktığımız zaman nedir? Tek kurtarıcı var. O da İsa Mesih'tir. Yani ona bakıyoruz ve hazırlanmaya devam edelim. Ve belki son bir sözde şunu söyleyebilirim. Yani bu tahliye aslında daha iyi bir çözüm bulunmadığı için tahliye oluyor. Yani daha iyi bir çözüm olsaydı buradan tahliye olmadan da herhalde deprem güçlendirmesi yapılabilirdi. Asıl neden bu. Ve 20 yıla baktığım zaman, evet, bir de ecrimisil olarak kullanıyoruz burasını. O işgalci demek, yani zorla kullanan. <laughs> Yani 20 yıl boyunca biz burasını işgalci, yani sanki düşman toprağındayız, <laughs> işgalci olarak kullandık. Ama onların rızasıyla kullandık. Rızasız bir şey yapmadık ve bugün rıza olmadığı için ve hukuki olarak da daha farklı bir durum çıkmaması için burasını terk edeceğiz. Şimdi Tanrı'nın tahtının önüne gelelim. Gözlerimizi Rab İsa Mesih'e dikelim. Evet, yani biz utanacaksak bunlardan utanmayacağız. Tam tersine başımız dik, Tanrı'nın egemenliğinde yürümeye devam edeceğiz. Evet, Rabbimiz İsa, ben sana bir kez daha teşekkür ediyorum. Yani burada olan herkes için şükrediyorum. Her birini ayrı ayrı bereketlemek istiyorum. Çünkü sen sözünde diyorsun, bütün insanlar için dua edin, iyilikler dileyin. Yani kral için dua edin. Evet, biz de öyle yapıyoruz. Yani bütün yöneticiler, sadece bizim yöneticilerimiz değil, dünyadaki bütün yöneticilerin anlayış, hikmet ve adaletle hizmetlerini yerine getirmesi için dua ediyorum. Ve bütün insanlara da iyilik ve bereket diliyoruz. Rabbimiz İsa'nın adıyla dua ediyorum. Amin diyorum.